Bir dakika arkadaşlar. Yeni bir oyun buldum. Havalimanı, hav, bir havalimanı varmış, tamam mı? Biz de onu koruyormuşuz. Mesela size oyunu anlatırım. Birisi geliyor. Tamam mı? Birisi geliyor. Size diyor ki benim adım Mary Jane diyor mesela. Me- mesela benim adım Mahmut diyor. Kimliğine bakıyorsunuz. Adı Mahmut değil. Adının üstüne çiziyorsunuz ve veriyorsunuz, geçmesine izin vermiyorsunuz. Veya kaç yaşında olduğunu falan söylüyor. Kim kimlikten veya pasaporttan her şeye bakabiliyoruz. Yani tam pasaport olmayabilir. Yani benim dediğim gibi kimlik olabilir. Oyunu yükleme fotoğraflarında pasaport diye yazıyordu. Belki kimlik yoktur, pasaport vardır. Neyse, hadi başlayalım. Ha, bu arada hesabımın ve ikinci kanalımın linkini açıklamalara bırakacağım. İsterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Yani U R L'sini bırakacağım. Rüzgar Yiğit hesabımın bir de ikinci kanalımın linki e, açıklamada. İsterseniz bakabilirsiniz. Sen iki saattir de seni mi bekleyeceğiz bir oyun? İki saat seni beklemek istemiyorum be oyun. Lan. E, YouTube'umu takip etsen olacak. Sen belki abone olacak. Lan yanlışlıkla izin vermedim. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Bildirim gelsin tabii, bildirim. Etkinlik falan gelir, kaçırır. Kaçırır. Orada bu ne lan? Ben uzaylı değilim. Kendi Dur bir dakika, ben kendime bakacağım. Biraz esmerim. Tamam, esmer bir şey alacağım. Ben uzaylı değilim. Neyse bunu alayım. Ben erkeğim ya, bunu alacağım. Kadın polis. Beni seçtin diyor. Okuma yazması olmayanlar için ben okuyacağım zaten. İçimden okumayacağım, merak etmeyin. Yüklensene lan. Altta da şeyin reklamı çıkmış.
Lan hudi. <laughs> Bak bir daha heh, açıldı, birinci gün diyor. Merhaba, benim adım Tim Juris. Jurise. Şüpheli. Ad. Oyun böyle dediğim gibi. Hey, adım Jax. Merhaba, adım Mar Mary Jones. Ben bunu Mary Jane diye okuyacağım. Ivana Tingle mi? Şüpheli. Oyun bundan ne ben ibaret dediğim gibi. Hadi lan. Ya, ya gelmeyecekler mi? Oyun bundan ibaret mi? Ben niye bir şey alayım lan? Daha fazla müşteri için para istiyor herhalde. Devam et. Hı. Aa, aa, ne oluyor lan? Aa, ne oluyor? Ne oldu lan az önce? Ne oldu lan, ne oldu? Hadi lan. Alttaki reklam da hala duruyor. Şunu kaldırayım. Kaldıramıyorum. Başlamak için dokun. Bakalım bir şey var mı? Lan? Lan? Uf, herhalde reklamı kapatmak için istiyor onu. Anne bir dur. Ses video çekiyorum. Videolara saygı yok mu ya? Güzel. <laughs> Bir dakika.
Annem etrafı süpürüyordu. Çok ses olmasın diye mikrofonu kapattım. Geldim, sıkıntı yok. Mu Üzerinden muz çıktı adamın. What the... Lan! <laughs> What? Yükleniyordu. Oynamayın oyunu. Çok kötü. Tutukla. Oğlum silah getirmişsin ha. Silah getirmişsin. <laughs> O nasıl bir atlama lan? Temiz. Bu ne? Şurada bir şey var. Lan bunun arkasında bir şey var. Burada bir şey var. Lan ben senin gibi. Şurada. Cüzdanıymış lan. Lan oyun konsolunda ne yapacaksın? Lan gene başka işe mi giriyoruz? Ne oldu lan? Oyun çöktü deme bana. Sakın. Bu ne lan?